Şimdi eve gideceğiz. Aziz'e bu işin bittiğini söyleyeceksin.
Hala benim yerime karar veriyorsun.
Evet, çünkü sağlıklı düşünemiyorsun.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ve Aziz'le evleneceğim. Aşk cesaret ister Kartal. Sende olmadığı için anlayamazsın.
Selamun aleyküm.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Biraz sohbet edeceğiz.
Birader, sen beni biriyle karıştırdın galiba, yürü git yoluna.
Gel lan buraya. Şuna bak şuna. Hüma abi de sana para mı veriyor lan? Ben şimdi senin nerene ne yapayım?
Haddini bil lan!
Ver şunu ver. Bütün hepsi burada mı lan? Ulan sen nasıl bir bulaştığının farkında mısın? Bunlar Hüma'dan sonra nereye gidecek sanıyorsun ha? Hüma ne kadarını biliyor?
Hiçbir şey bilmiyor.
Emin misin?
Eminim.
Yürü hadi yürü.
Nereye?
Daha zayıflatacağım seni, gel.
Hoş geldin. Ee, alışverişe de gidilmemiş. Beğenemedin mi bir şey?
Yok ondan değil. Vazgeçtim. Sadece biraz dolaştım.
Bunca saat.
Daha önce gelemedim. Biraz düşünmem gerekiyordu.
Dertlerinden kurtuldun mu bari?
Hep Mert'i düşündüm. Telaşlanması normal aslında. Tamam gerildim ama o da haklı.
Hatalıydı. Hiçbir kuvvet bizim aramıza giremez.
Ben bu gözlerde yana yana son nefesimi vereceğim. Sen sadece sevda dolu günlerimizi düşün. Hadi geç içeri, üşütme.
Sen gidiyor musun?
Evet. Ama müstakbel karıma harika bir hediyeyle geri döneceğim. Geç kalmam, merak etme.
Tamam.
Tamam, birazdan geliyoruz zaten. Bana bak Pembe Panter. Tekne seni Yunanistan'a geçirecek. Ne Hüma'yı ne de İstanbul'u göreceksin bundan sonra. Allah Allah diyecekler ya, bu adama ne oldu? Bu adam buhar oldu, uçtu bu adam. Güzel adama benziyorsun da işte yaptığın iş sıkıntı.
Ya kimseye bir şey söylemem ben.
Olmaz. Aziz şüphelenirse seni de öldürür. Ya önünde iki tane yol var işte. Ya gidip yaşayacaksın ya da burada kalıp son günlerin tadını çıkaracaksın. Sen seç.
Bir süre yok olsam, sonra dönsem. Ya ben ne yaparım oralarda?
Kendine bir hayat kurana kadar sana destek olurum, merak etme. Sonuçta doğru yolu seçtin. Hadi bin.
Demirhanlı Kartal Bey.
Bu adamı aşağılarda bir yere koyun. Ortalıklarda gezinmesin. Hadi acele edin.
Emredersiniz.
Ben senin yerinde olsam eşyalarımı toplamış, çoktan defolup gitmiştim. Gerçekten yüzsüz.
Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Tabii. Bütün aileyi birbirine düşürmek utanılacak bir şey değil.
Sanırım bundan sonra beraber yaşayacağız. Kavga etmeyelim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım bence.
Ben seni gayet iyi tanıdım güzelim. Bir servet avcısıyla yaşamaya hiç niyetim yok.
Taşınacaksın yani.
Hayal kurmaya başladın demek. Şimdi gerçekten acıdım sana. Aklından ne geçiyorsa biliyorum. Herkesin öğrenmesine de az kaldı. Emin ol abim seni kendi elleriyle sokağa atacak.
Kaptan seni bekliyor.
Neden durduk?
Kendin sorarsın. Yürü bakalım. Yürü.
Ya...
Yolumuz bitti.
Ya hani kaptanla konuşacaktım. Nereye geldik biz?
Şimdi boşuna nefesini tüketme. Gideceğimiz yerde her şeyi anlatacaksın zaten.
Ya neredeyiz söylesene.
Allah Allah. Yürü çık dışarı. Yürü. Yürü.